İnternetinden bütün melanetine kadar şeytan hangi ordusunu çıkarırsa çıkarsın, sabah namazına kalkmaktan taviz vermeyen, sabah namazına kalkamam diye uykusunu her şeyi feda ederek, arkadaşlarını teperek de olsa erkenden uyuyan mümin, işte şeytanın saldırıları karşısında yılmayan, yıkılmayan, taviz için el uzatmayan Rabbani gençtir. Şerrin ve şeytanın hileleri önünde hazır teslim olmuş hale gelmiş gençler ise Muhammed öldürüldü, vay halimize deyip zafiyet gösteren ve Kur'an'ın kınadığı gençler gibidir. İman başka bir şey şüphesiz. Elbette mümindir. Rabbani genç olmak, Rabbi ile baş başa olduğunu dünyanın en uzak noktasında bile hissedebilen mümin, kıyamete kadar aranan mümindir. Ashab-ı Kehf'in bugünkü yaşayanlarıdır onlar. Evlerini Ashab-ı Kehf'in mağarasına çevirdikleri zaman, kaldıkları yurtları, barındıkları yerleri Ashab-ı Kehf gibi Rableriyle baş başa kaldıkları merkezler haline getirenler hala Uhud şehitleriyle beraber şeytana karşı kılıç kuşanmış mücahit müminlerdirler. Kur'an bunun için okunur. Böyle okunan Kur'an, Mus'ab yetiştirmiş Kur'an'dır. O zaman sadece Fil suresini ezberlemiş olsa bile mümin bir genç, bütün dünyanın filleşmiş güçlerini karşısında gördüğünde Rabbim beni dilerse bir serçe ile bile kurtarır diyen imanını gösterir. Öbür türlü mikroptan bile korkup kriz geçirip ölüp gider onun imanı.